Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle unuttum adını oynayacağız. Unuttum adı. Ya unuttum, bir şey olmaz. Abone olmayanlar hemen olsun ve bu videoyu herkesi paylaşın. Bir kişi görmemiş olmaz. Ben 10 like olalım. Daha fazla yapabilirsiniz. Ve sen neden çıkıyorsun bilmiyorum. Adı için. Diye Hard. Her oyunlarımın adını görüyorsunuz şu an. Şimdi oyuna geri döneyim. Hadi başlıyorum. Uuu. İkisinden oynarız. Yoksa ben kendimle oynarım. Neden bize göstermiyorsun Kerem? Böyle istedim. Canım istedi. Hadi başlayalım. Kırmızı takımdayım. Adım Kerem Pro oyunda. Siz de oynayabilirsiniz. Bence oyun güzel. Silahları değiştirebilirsiniz. Kıyafetinizi de değiştirebilirsiniz. Bakın mesela ben şöyle giyiyorum. Kafamdakini görüyor musunuz? Şimdi yerlere şey boya. Sonra bakın. Birisi sizi vurursa buraya girersiniz de kanınız daha fazla olur. Hadi git ya, git. Ya git diyorum. Bak şöyle kanım daha iyi. Ay ya neden herkes bize geliyor? Ben de neden kendimleyim? Koş koş koş, ne yapıyorsun? Bu bizim evim lan. Git. Şöyle boyayayım burayı. Birisi bize gelirse buraya gireriz. Ve geldi. Ve geldi ve gireceğim. Gireceğim. Ya boyama yeri, boyama. Sen yerler ne yapacaksın? Bu senin evin değil. Hadi geliyorum size. Sizi öldürmeye geliyorum. <laughs> Oo, birisi var. Ya suya girsene. Şu kırmızı suyu. Hayatını. Benim üstüm. Ne oldu? Neden kralım bir de? He, ben en çok öldüren galiba. Ben şöyle durdurayım. Oldu. Şu an mavide kavga oluyordu. Tamam, ben yanlış yere girdim maalesef. Git git, şaka yapıyorum. Yanlış yere girmedim. Buraya gelmek istiyorum. Hadi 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 hadi. Ve patlattım. Mavi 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 yok. Bunları doldurayım. Birisi gelirse onları vursun diye. Ben de bu yeri hepsini kırmızıya boyayacağım. Yeşili saldırmayın he. Çünkü ben şu an bunu boyamalıyım. Ve siz de saldırmayı seviyorum.
Hadi. Oyun çok güzel bence. Sağ. Boyuyorum diyorum ya. <laughs> Çok duygular. Şimdi başka oyuna giriyorum. Ay. Şunu oynayacağım. Bu oyun çok hızlı ama güzel. Of. Biraz daha hızlı olsun ya. Ben şu an saat 10 sabah video yapıyorum. Ama 10 sabah indirmeyeceğim. Ya gördünüz mü? Bakın, like ve abone atmazsanız sizi öldüreceğim. Arkanızdayım şu an ama siz beni görmüyorsunuz. Like atamazsınız ve videoyu abone olmazsınız sizi öldürürüm bak. Bence bu oyunu indirin. Çok güzel ama çok hızlı. Tableti kırmayan birileri lazım oynamak için. Ben kıracaktım biraz sonra ama kırmayacağım. Hadi. Hadi. Hadi düş. Of. Kendimi hiç sevmiyorum. Ne oynayalım? Hatta şu kafa topuyla oynayalım. Ben oynadım ama sildim. Neden? Kaplumbağa deden. Ya of. Neden kaplumbağa deden diyorsunuz şu an? Benim çok kıyafetlerim vardı ama sildim. Neden? Kaplumbağa deden. Arkadaşlar ben ikincisini indirmişim. İkincisi o kadar ki güzel ki. Ama bu ikincisini güncelleme mi gelmiş bilmiyorum. Benim adım neden Kerem? Kerem, Kerem'den ne yapıyorsunuz? Ben de Türk'üm. Ya değiştirmek için yeni istiyorum. Ben Kerem değilim. Penaltı yapalım. Penaltı ne? Ne alakası şimdi penaltıyı? Gel deneyelim. Oha bu ne? Tamam. Ben sizle öğreniyorum. Şu an biliyorum oyunu. Ama penaltıyı bilmiyorum. Tamam. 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 Oyun. Ben bu oyunda penaltı yoktu. Bu güncelleme gelmiş yoksa başka oyun mu bilmiyorum. Şimdi göreceğim. Penaltı yapmayı severim. Bak şimdi ben bu oyunu anlamadım. He anladım. At.
Basılı tut. He, basılı tutayım. He, bunda tutayım. Ne yaptım? Bu Messi. Bu arada Messi kaçırdı. Cristiano Ronaldo. Ya ben şöyle atmayı bilmiyorum ki. Ya Messi'de atmak daha kolay. Kaçırdın, kaçırdın. Al böyle atacağım. Ne olacak? Nasıl indireceğim topu? Oh çok güzel. Nereye attın? Ya bilmiyorum ki, anlamıyorum ki sizi. Ha, ben şimdi anladım. Şu an kale oluyordum, Messi de gol atıyordu. Ben de kendimi Ronaldo sandım. Messi. Ben aşağıda mı atmalıyım anlamıyorum bunu. Sanki buraya atacak. Neden kaplumbağa dedi? Hadi. Ya gitsene. Hadi burada. Ya. Burada, evet burada. Burada olur bence. Ya neden yukarıya gidiyor? Ben şöyle çıkayım buradan ya. Hatta ben bunu yapacağım. Yes. Ben şunu kullanacağım. Ya Allah. Ben şu neden yukarıya gidiyor anlamıyorum. Arkadaşlar galiba öğrendim. Şu an bunu kaleci de olmayı sevmiyorum ya. Bakın ben anladım galiba. Yeşil olduğunda basmalıyım. Ve yeşile basamadım. Yeşile basmalıyız. Ben anladım yani. Hadi yeşil olduğunda hemen basmalıyım. <gasps> Basmadım. Basmadım. Ya ben oyundan çıkacağım. Ben birinciyi severim. Büyüyün sizlerle. Ne bir gün, ne bir gün. Magic iyi oynuyoruz. <laughs> İyi o ama. <laughs> Çok komik. Herkes bilmemiştir ama komik. Magic iyi o neden? Kaplumbağa deden. Ya bana neden kaplumbağa deden diyorsun? Çünkü kaplumbağa deden. Evet, ben paraya da vermem. Sadece Roblox'a veririm ama buraya vermem. Ya bir şey açmayacağım. Ben oynayacağım. Video çekiyorum çünkü. Hadi yükleniyor, yükleniyor. Oyun başladı. Şu an bunu sihir yapmalıyım. Oyun sihirli yani. Ve öldüm. Ya biz... Of ya.
Menüye git. Oynaya. Oynayacağım. Ücretsiz bir şey almayacağım. Tamam. Çıkmak istiyorum. Çıkmak. Tamam. Aferin. Ya bir gireceğim. Tamam. Şimdi girebilir miyim? Lütfen. Girdim son 100 saat. 100 saat sonra. Ne son 100 saat? Şu an elmas alıyorum. Neden? Bilmiyorum. Kaplumbağa dedim demedim. Ay ya bir şey seçiyordum. Çok kötü. Ben çıkayım. Ya şunu reklamları öldürmek istiyorum. Benim burada oyunlarım var ama saklanmış. Neden? Bilmiyorum. Ben neden deyip neden kalıyorum. Ya araya bastım ya. Hep basıldı sonunda. Benim Hayday var. Multicraft var. Multicraft hızlıca oynayalım mı? Bilmiyorum. Tamam, Multicraft değil. Mr. Bean Delivery oynayacağız. Güzel mi? Güzel. Zor mu? Zor. Önce kolay mıydı? Kolay. Neden soruyorum kendime? Oyun böyle arabanı bulabilirsin falan. Ama şu an param yok. Şu kedinin evine bir şey getireceğim. Şu benim delivery'im. Allah düşüyorlar. Öldü. Şu tedileri. Oo çok güzel. Hızlı gitmeliydim. Hayır hayır. Bir daha oynayacağım. Bir daha oynayacağım reklam. Ben tedile basmalıyım basmamalıyım bilmiyorum. O yüzden basıyorum. Merhaba. Tedileri basmalıyım mı arabamda? Bilenler yoruma yazsın. Çünkü ben bilmiyorum. Basıyorum. Git. Ben neden yavaş gidiyorum? Çünkü böyle olacaktı. Şu an durayım. Bakayım gidecek mi ya? Gitmiyor. Her şey düşsün. Her şey düşsün. Düşürmeye çalışıyorum. Hiçbir şey düşmüyor. Düşün düşün. Evet böyle düşsün. Daha güzel olur.
Ha, düştü. Bakalım kedi her şey gelecek mi? Her şey gelmiş demiş. Ne kadar yalancı. Arkadaşlar, böyle videomuz bitti. Abone ve like koymayı unutmayın ve bay bay. Bay bay. Bay bay. Neden kapatmıyorum?